Sen yap açılışı lütfen.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Sinan Atik kanalına hoş geldiniz. Bugün Gizem Özevin benimle. Gizem Özevin benim kız arkadaşım. Erkek arkadaşlarım olduğu gibi kız arkadaşım da var ve yedi yıldır beraberiz ve üniversiteden beri tanışıyoruz.
Ne? Ne?
Çok güzel bir ilişkimiz var.
Evet.
Nazar değmesin.
Maşallah.
Ve bu güzel birlikteliğimizi eğlenceli bir program haline getirmeye karar verdik. Ve bugün bir içerik üreteceğiz. Benim kanalımda paylaşacağız.
Yani vakit geçirmelerimizi kayıt altına alacağız gibi. Yani normal hayatımızı.
Kesinlikle öyle. Çok katılıyorum sana. Gizem'in isteği burada. Çok fazla vakit geçiriyoruz ve bunu insanlar görsün. Değil mi Gizem? Yanlış mı?
Yani evet, görsünler. Ne olacak?
Görsünler ve biz de birazcık ünlü olalım.
Anı olarak da kalsın.
Bize reklam versinler istiyoruz. Çünkü kendimize inanıyoruz. İyi bir çiftiz. Ee, şimdi bugün ne yapacağımızın olayına gelelim. Şu anda nasıl çektiğini bilmiyoruz. Gizem dedi ki arka kameradan çekiyor YouTuber'lar.
Beni çekmiyor bile olabilir şu an.
Ee, şu an Gizem'i çekiyor mu bilmiyoruz. Geniş açıyla da yapabilirdik. Bir görebilirim.
Bir kılıf alabiliriz, aynalı bir kılıf. O şekilde daha iyi ilerleyebiliriz gibi geliyor.
Aynalı kılıf.
Aynen.
Yok. O kadar şu an yatırım yapacak potansiyelde değiliz. Şu anda elimizdeki imkanı değerlendirerek bugün en sevdiğimiz, çocukluktan beri aşık olduğumuz şahıs başına beşer tane abur cubur alacağız ve deneyeceğiz abi. İçerik bu. Ee, ben kendi beş tane sevdiğim atıştırmalı alacağım. O, o kendi sevdiği
Ben de kendime beş tane alacağım. Ama kesin sen sevmeyeceksin onları.
beş tane atıştırmalı alacak. Gizem bu arada vegan. Ee, özür dilerim, vejeteryan.
Vejetaryen.
Farkını da anlatalım lütfen. Vegan versus vejeteryan diye.
Sadece et, tavuk, balık yemiyorum. Yani hayvansal gıda yemiyorum.
Yumurta var.
Yumurta var, süt var, peynir var.
Süt var. Bu vejeteryan oluyor.
Aynen.
Veganda ise peynir de yiyemezsin.
Evet, yani peynir, bal, herhangi bir hayvan ürünü.
Peki vegan birisi ne yiyor abi?
Onu ben de bilmiyorum bu arada.
Hakikaten öğününü söyle.
Hiç araştırmadım.
Üç öğün, üç öğün vegan menü yapar mısın bana?
Vallahi hiç araştırmadım. Yani hani çünkü çok zor. Öyle bir biz etçil bir ülkeyiz ama hani daha çok, anladın mı?
Yok, genel olarak zor. Yani Türkiye...
Hani evet.
Neyse, buralara çok girmeyelim.
Evet.
Amacımıza tekrardan dönelim. beş tane abur cubur. Bakalım siz beğenecek misiniz seçtiğimiz şeyleri? Görüşürüz. Şu anda markete gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yılların marketi Migros'a geldik. Oh, sıcak. Sepetimizi alıyoruz. Şimdi Gizem.
Sadece abur cubur mu alacağız? Baş...
beş adet.
Sadece mi?
Evet, sadece beş tane favori atıştırmalığını almanı bekliyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bu ne?
Kinder sürpriz. Dur ama içeride biz.
Kinder sürprizin nesi bu? Tamam.
Tamam.
Benim burada var bir tane, bilgin olsun.
Biliyorum. Hangi olduğunu. Kuru yemiş.
Çok yakın ve fazla çekiyorsun bu arada.
Ama özgür iradem.
Tamam şu an erkek vücudum var ya.
Sen de böyle çekebilirsin. Çıkmıyor.
Hı.
İşte iki tane aldım bile. Ama o atıştırmalık şey değil ki.
Neden?
Yani Siirt'ten fıstık alıyorsun. Atıştırmalık diye mi geçiyor? Şey mi yani? Abur cubur mu?
Ama ben abur cubur sevmem.
Olsun, beş tane abur cubur alman lazım. Bir de Siirt'ten marka. Bunu daha önce kim nerede görmüş olabilir?
Bilmiyorum, Siirt fıstığı var. Sadece hoşuma gitti.
Yok, en azından tadım olsa belki bir hani yoğunluğa hitap edebilir. Şu an benim favoriye yaklaştığım gibi. Sıcak yani. Sıcak.
Yani
Lay's klasik.
bunları koyamazsın bu arada. Çok ciddi söylüyorum.
Bir tane kaldı. Gezmedin ama hiç.
Bu kadar abur cubur.
Hayır, buralar da var. İçecek de buna daha iyi. Bir tane de içecek alacaksın. Best içeceğin. Kutu. Beni geçme şansın yok.
Bence de bu arada. Çünkü ben abur cubur çok sevmem.
Baştan kaybettiğini itiraf ediyorsun.
O itiraf ediyorum şu an. Hiç canım bir şey çekmiyor çünkü.
Sen o zaman küçük bir bilgilendirme ver şu an izleyicilere.
Ay dur. Şöyle şeyleri severim.
Nasıl kalsın? Deviriyorduk burayı. Evet, heyecanlı geldik. Bir tanesi göz kırpıyor, bilgin olsun.
Brownie değil mi?
Benim alacağım bir tanesi de burada. Net.
Tamam, ben bir tane de brownie alıyorum.
Bir tane de brownie. Ama o brownie farklı bir brownie.
Bu kadar.
Brownie Intense Eti Gold çikolatasıyla. Bunu kimsenin sevdiğini düşünmüyorum.
Ne fark ediyor?
Orijinal brownie olmadığı için geçersiz.
Tamam o zaman, o zaman.
Bunun çıkış tarihi iki bin yirmi beş.
Ya değil. Bana çok engel oluyorsun.
Çok eskiden beri olan ve hala daha popülerliğini sürdüren ürünler diye içeriği de güncelliyorum şu an.
Ne seçeceğim?
Bir ürün kaldı zaten. İçecek demiştik. İçecek seçmedim.
Hayır, içecek sayılmaz.
Tamam, ben say- benim içecek var bir tane.
Hayır, içecek sayılmaz. İçecek atıştırmalık değil. Tam çizi yani. Ya da çubuk kraker. Ya balık kraker.
Hayır, gerçekten sevdiğim bir şey olması lazım.
Tamam, balık kraker.
Senin favorin.
Balık kraker.
Balık kraker beşinci olarak listemize girdi.
Bu kadar.
Evet, harika. Şimdi sıra bende.
Evet var.
Baştan alıyoruz.
En başa mı geçeceğiz şu an?
Evet, oradan başlayalım.
Aşkım bok gibi bir içerik oluyor bu arada.
Ben...
Ben kendime bir şeyler alayım.
Alo.
Ha. Ben bir de bunu aldım.
Bunlara hiç girmiyoruz. Buralar favori atıştırmalık olamaz. Benim bir tane favori atıştırmalığım.
Okay.
Çikolata denince akla gelen tek çikolata.
Kötü bayağı.
Snickers. Kötü bayağı derken insanları manipüle etme.
Ben hiç sevmem bu arada. Bir tane gördüm. Değiştirebilir miyim bir taneyle?
Kesinlikle öyle kural dışı.
İçecek sayılmıyor. İçecek atıştırmak değildir.
Tamam, içecek almıyorum.
Aşkım beni şöyle dolandırma. Beynim dönüyor.
Burada da bir favorim var. Ve bayılacaksınız.
Hey.
üç.
Tamam.
Dördüncü için lütfen kemerlerinizi bağlayın.
Daha yavaş gidebilir miyiz acaba?
Hazır mısın?
Baya kötü.
Top kek.
Kaç oldu?
dört.
Tamam.
Son. Son olarak bence içecek alalım.
Hayır. Atıştırmalık içeceği alırız yine.
O zaman bayılacağınız bir atıştırmalık alacağım. Tabii ki de. Olmazsa olmaz.
Tam beş kırkta. Kapıyorum.
Arkadaşlar ortak bir karar aldık. İçecek almadığımızı fark ettik. O yüzden ortak en sevdiğimiz içeceği alacağız.
Hayır, içecek bir atıştırmalık olmadığı için ekstra olarak içecek alıyoruz.
Ortak karar veriyoruz. En çok sevdiğimiz.
Amca diye bir şey var.
Allah eli sıkıştı. Hemen onu çekmeliydim. Rating için.
Sinan bir bak, elim acıdı.
İyi misin?
Sinancığım dur, canım acıdı hayatım.
Bir şey yapmıyorum ki.
Çekiyorsun ya hala.
Ya çekebilirim de iyi misin?
Ama canım acıdı.
O, tamam mı? İyi misin? Bitti bu arada. Bakayım eline. Gizem.
Acıdı. Elim, elim nefes alamıyorum ya, şu an bakacak bir şey yok.
Bakayım. Tamam bakayım. Ya elini ben acıtmışım gibi davranıyor ama ben bir şey yapmadım. Toplam üç yüz altmış üç lira elli beş kuruş. Tabii hesaplayacağız bunu. Deminki büyük ihtimal üç yüz lira. Tamam. Artık çekiyordur herhalde bir şey.
Çok ama düşük olabilir kalitesi. Bir bak istersen.
Ne için?
Pikselli olabilir şu an. Bir buçukta ya.
Tamam şu an çektik. Başlıyorum abi.
Bir para senin için.
Arkadaşlar önce hesap makinesi mi?
Aynen ayıralım. Ver telefonu.
Ta ayırıyoruz abi. Bir adet Lay's klasik. David Beckham'la Thierry Henry'nin reklamını yaptığı, inanılmaz şekilde P R'ını yaptığı Lay's.
Benim.
Sorry, can I have a chip? Thank you. You ate all the chips.
Let me see. I guess so.
Beğeniyorsanız bir üzerinin tamamını puanlayacağız, tamam mı?
Tabii canım.
Bir adet Lay's. Sen tanıt ürünlerini.
Tamam. Kinder sürpriz. Balık kraker. Gofrik ve çokonat.
beş oldu mu?
Evet, daha ne istiyorsun? Bu benim kendime aldığım.
Gofret'in çıkış yılı iki bin yirmi üç.
Ama ne yapayım?
Fark etmiyor değil mi? En sevdiğimiz abur cubur yapacak.
Evet yani. Hayır, küçükken de fıstıklı gofret seviyordum. Bunu buldum, bunu aldım.
Hayırlı olsun. Şimdi ben tanıtıyorum arkadaşlar. Bunu sevmeyenin olduğunu düşünmüyorum. Yoktur yani. Cheetos ayak kokulu.
Kendi kucağına al.
Tamam haklısın. Crax Baharatos.
Haribo altın ayıcık. Babadan çocuğa. Herkesin bayıldığı altın ayıcık. Kafa sallıyor rakibim. Ve çikolatanın babası Snickers.
Snickers da kaç senesinde çıktı ki?
Snickers bin dört yüz elli üç diye biliyorum yani.
Hmm.
Ve en alttan en üste. Herkesin bayılarak yediği sabah kahvaltısı, akşam yemeği, tatlı ihtiyacı, çay yanı.
Ben hiç denemedim.
Top kek. Çikolatalı, fındıklı. Şimdi arkadaşlar adil bir yorum istiyorum. Sizce kim kazandı? Ve ortak kararla bence günün en önemli, en iyi kararı olabilir. Gazoz. Efsane Uludağ gazozu. Aslında ben Çamlıca gazozu dedim ama Gizem bunu seviyormuş.
Totallerine bakalım. Versene total.
Bu şekilde hallettik. Şimdi doğru totallere bakalım. Hesap da önemli bizde bu devirde.
Tamam.
Şimdi başlıyorum.
Telefonunu ver. Şey kullanacağım. Benimkileri söyle. Gofrik.
yirmi dokuz buçuk.
Lay's.
otuz beş lira. Çok pahalı lan.
Evet bu arada. Çokonat.
Sen sileceği kapayım. Çok kötü ses oluyor. on yedi lira. Çokonatın tanesi şu an.
Balık kraker.
yedi lira.
Kinder sürpriz.
Ama o üçlü galiba değil mi?
Hı hı. Başka tekli satılmıyor çünkü.
Kinder Sürpriz üçlü yüz on yedi buçuk. En sevdiği atıştırmalık.
iki yüz altı T L benimki tuttu zaten.
iki yüz altı T L Gizem Özevi'nin en sevdiği atıştırmalıklar. Top beş.
Tamam. Şimdi sıra sende.
Şimdi benim çok usul, adaletli Cheetos peynirli on üç lira.
Cheetos. Tamam.
Haribo altın ayıcık yirmi dört doksan beş.
Hı hı.
Kakaolu top kek yedi lira. Eti Cracks baharatlı on üç yirmi beş. Snickers bar yirmi dokuz doksan. Benim de bu kadar. Ne kadarmış?
seksen sekiz lira.
seksen sekiz lira on kuruş. Benim beşli top beş. Gizem senin kaçtı?
iki yüz altı.
iki yüz altı lirada Gizem'in top beş. Arkadaşlar size bırakıyorum yorumları. Tamam mı? Daha da diyebileceğim bir şey yok. Yani şöyle de kıyaslama yapabiliriz. Top kek mi? Balık kraker mi? Tamam.
Ama şimdi yani Kinder Sürpriz içinden oyuncak falan çıkıyor.
Benim çikolatam da var. Senin iki çikolatana karşı bir çikolata.
Bu arada benim arasından, yani hepsinin arasından en sevdiğim Kinder Sürpriz. Sadece bu olsun, ben okeyim.
Oyuncak ne çıkacak? Aç bir tane bakalım.
Tamam hadi açayım.
Benim Snickers Allah. Snickers mı? Yoksa çokonat ve gofrik mi? Manikürsüz tırnaklarımla. Tutamıyorum da bu goril ellerimle.
Sinan'a bir berber önerisi arkadaşlar hep birlikte.
Gördüğünüz gibi oyuncak açılışı da var bu videoda. Kinder Sürpriz'e bayıldığınızı biliyorum. Bu beyaz çikolatalı galiba. Yok.
İçi... Ay!
Abi şuna yüz yirmi lira verdi. üç tane şu çikolataya.
Ama içinde oyuncak var.
İçinde de bir tane şey çıkıyor. At.
Hmm. Bu arada en sevdiğim çikolata Kinder'in çikolatasıdır.
Çikolata yere düştü. Şimdi oyuncağı ben yapamıyorum. Benim e, I Q çok fazla olduğu için olmuyor tam olarak.
Hı hı, katılıyorum.
Şunu vereyim size. Çok sevdiğiniz abur cuburunuz. Kabul etmiyor gördüğünüz gibi.
Görmüyorsun.
Yemiyor bile yani. Aldı ama yemiyor.
Görmüyorum.
Tamam, üç tane var. Üçünü de yiyeceksiniz.
Hı hı.
Oyuncağı ben yapıyorum. Kinder'in oyuncak açılışı böyle. Bir tane.
Şöyle iki tane baş çıktı.
Kinder bu arada kaldırılmıştı, geri geldi.
Öyle mi?
Hı hı.
Niye kaldırılmıştı ki?
Oyuncaklar çocukların yutma tehlikesini oluşturduğu için yasaklanmıştı.
Doğru. Mesela bunu ben yutab- çocuk yutabilir yani. Ve böyle bir şey çıktı. Ee, kurbağa abi bu arkadaşlar.
Hayır, bu kurbağa değil.
Ne bu? Tavuk mu?
Hı hı. Ne?
Horoz. Dinozor. Dinozor yavrusu.
Yemin ederim doğrusunu unuttum. Bu kalemun.
Ha bu kalemun doğru.
Bir bakmış yanında bir bu kalemun.
Evet arkadaşlar, ben abur cuburlarımı şu anda yemiyorum çünkü hepiniz tadını biliyorsunuz. Yani top keki yiyip top kekin tadına bakabilirsin. yedi lira.
Daha önce hiç yemedim.
Daha önce hiç yememiş olamaz.
Hiç yemedim. Üzümlüsünü yedim. Otobüs yolculuklarında dağıttıkları için nefret ederim.
O da çok güzel. Üzümlüsü de çok iyi.
Bunu daha önce hiç yemedim.
Çok güzel bir tecrübe yaşıyoruz burada şu anda. Top Kek'in en sevdiği müşteri olabilirsin. Şu an merakla bekliyorlar senin gibi müşterileri. Çok az var yani.
Hı hı.
Yanında içeceksiz asla yenmez.
Hı hı.
Ne oldu? Neyini beğenmediniz?
Hiç benlik değil.
Neyini beğenmediniz? Ne oldu? Sıkıntısı ne?
Bir kere içindeki fındık acı. İkincisi de kek.
Şu an ne yediğimi çok iyi biliyor bizimkiler ve çok beğeniyorlar.
Ben kimsenin bunu beğenerek yediğini düşünmüyorum.
Bu kekin.
Dediğim gibi otobüs yolculuklarında hani zorunluluklarına tansiyon düşmüştür, karnı guruldar falan.
Peki arkadaşlara bırakıyorum yorumu. Ama içecek şart, Top Kek'in eksisini yazarım. İçecek olmazsa ağzım böyle şey oluyor.
Seninkiler neydi?
Çöl.
Evet.
Benimkiler ne miydi? Çok ayıp. Hadi bakalım.
En sevdiğim ne içinden? Ben mesela söyledim. Kinder Sürpriz yani benim.
Şöyle bir şey yapalım. Seninkilerinde ben hangilerini seviyorum, benimkilerden sen hangilerini seviyorsun. Bir de onu yapalım. Arkadaşlar ben çokonatı severim. Güzel parça. Gofret biliyorsunuz Cem Yılmaz da yeni imza attı.
Cem Yılmaz, Türk mizahının önde gelen isimlerinden.
Yeni yeni çıkıyor. Çok iyi bence.
Hayır be, vardı bayağıdır ve çok iyiydi.
Kahve dünyası üretiyor. Lay's'i beğenmeyen yoktur. Dediğim gibi David Beckham, Thierry Henry'yi koyacağım buraya.
Onu bilmiyorum.
Lay's. Ne yapıyorlar biliyor musun? Bir maç izliyorlar tribünde.
Ha biliyorum.
Statta Lay's'i olan yanımıza gelsin diyorlar.
Okey, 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 okey. Görmüş. Ben kesin giderdim.
Kinder sürprizi hiç sevmiyorum. Çocukken de hiç alamazdım.
Gerçekten mi?
Bana verilen günlük maaşla yetecek bir bütçe değil. Tam bir overrated kandırmaca. Tamam mı? Başka da bir açıklamam yok. Overrated. Çikolatası iyi değil. Oyuncaklar çöpe gidiyor. Çocuksanız oyuncak çıktığı için mutlu olabilirsiniz. Toy Box var bunun yan muadili. Onu öneriyorum.
Hayır, o sakız.
Bu yüzden bunu beğenmediğimi söyledim. Balık kraker gerçekten ben çok tercih eden birisi değilim. Balık krakeri çok sevmem ama insanlar bayılıyorlar biliyorum.
Meyve suyuyla falan.
Satışı var. Ben kendi yorumumu yapıyorum. Uludağ gazozu ortak seçtik.
O zaten.
Bunu lıkır lıkır içeceğim birazdan.
Evet.
Şimdi benimkileri yorumlayalım.
Ben seninkilerden de senin yiyeceğin bir tane olduğunu düşünmüyorum.
Nasıl düşünüyorsun? Cipsi yerim.
Şu an mesela canı çeker yer misin?
Atıştırmalık olsa o cipsi yerim yani.
Hı.
Sevdiğim abur cuburlar.
Okey.
Yes! Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sinan Atik kanalı bir içerik üretti şu anda.
Bir sonraki videoda zincir restoranlardan en ucuz ürünleri deneyelim.
Yapalım. Evet, o da tutar. Millet onu yapıyor. Evet abi, bir sonraki bölümde bu videoya bin beğeni gelirse, çok bin tak tak tak. Bin kişi beğenirse gidiyoruz abi zincir restoranlara. En uygun artık neyse marka, hamburgerci mi, pizzacı mı?
Evet, mesela nugget mı en uygunu onu alacağız. Sen deneyeceksin gibi.
Ama hamburgerci nugget mı deneyeceğiz?
En ucuz ürünleri neyse onu deneyeceğiz. İçecek de olur bu.
Okey tamam, bin beğeni bekliyoruz.
Ya da hani ne bileyim en seçilmeyen menüsünü deneyeceğiz. Neden en tercih edilmeyen menüsü o gibi.
Onlara sorarak.
Yo, internetten bulabiliriz bunları. Onlara da sorarız bu arada.
Şöyle bir şey de yapabiliriz.
En az satan menünüz hangisi?
McDonald's'ın mesela en yeni çıkan menüsünü deneyelim. Daha önce hiç denenmemiş bir menü.
O da olur. O da olur.
Görüşmek üzere.
Bay bay.